Bir süredir Algernon'a Çiçekler kitabını okuyorum. Kitabın bitmesine son 10 sayfam kaldı. Bitirmeden neden konuşuyorum diye soracak olursanız ki haklısınız. Kitabı bitirirsem eğer böyle kocaman bir boşluğa düşecekmiş gibi hissediyorum. Ve o konuşma isteğim kaybolacakmış gibi, o coşkuyu, o anlatma hali gidecekmiş, yerini böyle bir sükunete, bomboş duvara bakma haline alacakmış gibi hissettiğim için belki de kitabın sonunu tahmin ettiğim için böyle kaçıngan bir davranışta bulunup ağırlaştırıyor da olabilirim okumayı. Bilmiyorum, her şey mümkün. Biraz ondan bahsetmek istiyorum size. Böyle kitap ilerledikçe sadece bir karakterin değil, insanın kendi iç dünyasının da böyle çözülme haline eşlik ediyoruz. Charlie Gordon diye bir karakterimiz var. Zekası sınırlı bir adamken yani bir deney sonucu bir anda dahiye dönüşüyor. Bir anda değil de hani kısa bir süre içinde dahiye dönüşümünü an be an onun dilinden, yaşadıklarından şahitlik ediyorsunuz. Ama hikayenin asıl kırılma noktası da tam olarak burada başlıyor zaten. Her şeyin çok iyi, çok mükemmel olacağını düşünüyor insan. Ama zekası büyüdükçe kalbi küçülmeye başlıyor. Yani bilgisi artarken sevgisi eksiliyor. Hatta bir yerde şöyle bir alıntısı var. Bence bu kitabı da özetleyen bir şey. Eskiden mutluydum çünkü bilmiyordum. Şimdi biliyorum ama mutlu değilim. Yani bu klasik cehalet mutluluktur dediğimiz cümleye de atıfta bulunuyor olabilir ki bence çok da bağlantılı. Yani belki de hepimiz biraz böyle az buçuk Charlie'lik olabilir bizde de. Bilgimiz arttıkça, yaşımız büyüdükçe, böyle yetişkinliğe adım attıkça bu bilgiler ve öğrenimler sayesinde böyle kalbimizin sesini kısıyoruz sanki. Böyle zihnimiz büyürken o içimizdeki yumuşak taraf, o böyle masum, tatlı, sıcak taraf birazcık daha sertleşmeye başlıyor. Yani bu noktada da artık sevgiyi duyamaz hale geliyoruz. Ya da önceliğimiz artık bir şeylere sevgi duymak, bir sıcaklık beslemekten çok birazcık daha mantığa ve rasyoneliteye kayıyor. Yani sevgisizlik, yani bir tür böyle bir sessizlik, o ruhsuzluk, böyle bembeyaz laboratuvar soğukluğu gibi bir boşluk var. Özellikle kitabı okuduğum için o laboratuvar, o soğuk hissi çok yoğun hissediyorum şu anda. O yüzden benzetmelerim birazcık kitapla alakalı olabilir. Yani insanın zihninin dolu ama ruhunun bomboş olma hali. Halbuki biz insanlar temasla, böyle sevgiyle, özellikle ben sevgi dilim dokunma ve temas biçimi olduğu için bunu çok yoğun hisseden birisiyim. Eğer yanımdaki insanla böyle sıcak bir bağ kuramıyorsam, böyle bir temasta bulunamıyorsam birazcık tadı tuzu eksik bir yemek gibi hissettiriyor o ilişki bana.
Ya seviyorum. Bilmiyorum öyle olanlar var mı? Bazı insanlar hiç temas sevmiyor bu arada. Ben mutlaka böyle yanına geldiğimde böyle bir omzuna dokunmak sohbet esnasında. Bağımlısıyım ya gerçekten. Bu biraz yanlış anlaşılıyor da olabilir. Tabii ki hem cinslerimle kurduğum bir ilişkilerde bu şekilde. Neyse. Neyse konu çok başka <laughs> yerlere gitmeden hemen vitesi çeviriyoruz. Yani birine dokunmadan birini anlamak pek de mümkün değildir çıkıyor tüm bu konuşmalar. Ama bu fiziksel olarak değil de yani ruhsal olarak bir bağ kurmadan, yani kalpten kalbe giden o görünmez ip olmadan gerçek bir ilişki kurulabilir mi? Gerçek bir anlam edinilebilir mi? Bu insanın özellikle kendisiyle olan ilişkisiyle de alakalı bir durum. Yani önce insan o sevgiyi kendisine vermeli ki sevilebilme becerisini geliştirebilsin ve aynı zamanda sevebilme. Kemal Sayar'ın şöyle bir cümlesi vardı. Bir sohbette denk gelmiştim. Ruhun sertleştiği yerde dünya taşlaşır diyor. Ya tam olarak öyle zihnin, dünyanın renksiz, siyah beyazken dışarıya nasıl böyle bir renkle, o coşkuyla, hazla bakabilirsin ki? Yani insanın bakış açısını da etkileyen bir şey. İçinde ne varsa dışına da o taşıyor artık. Sen nasılsan çevreni de artık o şekilde görmeye başlıyorsun. Bir yalnızlık hali aslında. Yani biraz Charlie'nin hikayesi de tam olarak buna benziyor diyebiliriz. Yani aklı büyürken kalbinde bir katılaşma söz konusu oluyor. O ikilik arasında gidip gelme, o eski Charlie ile arasındaki olan münasebetler, o diyaloglar mesela çok güçlüydü kitapta. En sevdiğim ve okumaktan zevk aldığım kısımlar tam da o kısımlardı. Farkında, bir farklılık olduğunun farkında ama mantığı buna izin vermiyor pek fazla. Ya sonunda da sevginin yokluğunda insanın aslında ne kadar da böyle savunmasız kaldığına şahitlik ediyoruz. Yani zihin ne kadar keskinleşirse keskinleşsin, böyle o kalbin yumuşamayınca dünya hep böyle bir eksik, bir tatsız kalıyor. Alev Alatlı'nın da söylediği gibi zeka tek başına bir meziyet değildir. Kalpten yoksunsa en iyi zihin bile yıkıcı olabilir. Bu kesinlikle Charlie için yazılmış olabilir ve bizler için. Çok güzel bir tespit gerçekten. Yani bir de sevginin şöyle bir gücü var arkadaşlar ya. Böyle darbe emici bir gücü var bence sevginin. Böyle insanın içindeki toparlayıcı bir güç aynı zamanda. Şöyle örneklendireyim. Mutlaka kırılacağız. Bunu biliyoruz. Hayatta elbette kırılacağız, illaki kırılacağız, muhakkak kırılacağız. Bu kaçınılmaz bir son. Yani düştüğümüzde kırılacağız, bunu biliyoruz. Ama mesele nasıl bir zemine düştüğün. Yani sen mantıkla, zihinle her şey siyah beyaz gördüğün bir beton bir zemine düştüğündeki kırılmadan aldığın darbeyi düşün. O toparlayamama hali, yani o geri dönüş çok daha zor olur. Ama özünde eğer sevgi, böyle sıcaklık, bir yumuşama, kendine dair o şefkat varsa kırıldığında toparlanman çok daha kolay olur. O yüzden sevginin darbe emici gücünden tekrar faydalanabiliriz diye düşünüyorum. Altını çizmek istiyorum tekrar. Yani bizi böyle toparlayan, bizi güçlendiren şey o zaaf olarak gördüğümüz, maalesef şu an haz dünyasında yaşıyor olsak da yalnızlaşma hissimiz, bencilliğimiz, bizim sevgiden yoksun kalışımızla da ilişkili olduğunu düşünüyorum. Bu diğergamlığı tamamen bırakmamız, bir diğerine olan, ötekine olan bakışımızın azalması, o şefkat halinin azalması, özellikle şu an günümüzde, gündemde Gazze gibi bir durum varken, biz buna şahit olurken hala yani kaç yıl oldu aynı şeyleri söylememiz. Yani burada bir eksiklik var. Burada sevgiye dair, insanın kendisine dair sevgisinde bir eksiklik var. Hala iyileştirmemiz gereken insanlığımıza dair, kendimize dair birçok problem var maalesef. Yani her şey akılla, zekayla çözülmüyor. Keşke öyle olsaydı, bunun çözümü çok daha kolay. Bir kitap okuyorsun ve tamam, içindeki sevgi level'ı yükseliyor maalesef. Yani sözün de bittiği yerdeyiz gibi hissediyorum. Hepimiz biraz Charlie gibiyiz. Bunun farkına varıp gerçekten sevebilmek için bir emek vermek. Erich Fromm'un dediği gibi sevgi bir emek verme, sorumluluk alma biçimi, aktif bir eylem. O yüzden bu kadar mantığın, bu kadar soğuk, siyah beyazların içinde kendi rengimizi bulmak, kendi rengimize sahip çıkabilmek ve kabul edebilmek ve kırılacağımızı yine kabul ederek ama hani dünyanın sonunun da olmadığını düşünerek yaşamak bence en güzeli. Tekrar söyleyeceğim, mutlaka kırılacağız ama nereye düştüğümüz, nasıl düştüğümüz önemli. Sonrasında toparlayabilmemiz önemli. O yüzden inşallah düştüğümüz zeminler hep sıcak, şefkatli, yumuşak olur, sevgi dolu olur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgisiz her şey kırılmaya mahkumdur ve insan ne kadar çok sertleşirse o kadar çok kırılması kaçınılmaz olur bence. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.